Bass in your face.
Ve Ali Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Education Edition oynayacağız. Şöyle başlayalım. Sizin için bir dünya kurdum, hayatta kalma. Ve arkadaşlar, hangi oyunu oynamakta kararsız kalıyorum. Bana bu konuda yardım ederseniz sevinirim. Yorumlara yazın lütfen. Şöyle sesi bir tık kısalım. Başlayalım. Başlayalım. Tamam, sesi biraz kıstık. Şöyle öncelikle bir açıklayarak başlayacağım ben. Tamam. Şöyle 20 tane yaptık. Buradan hemen şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Yarın PUBG videosu gelebilir bu arada. Pusuda kalın. Şöyle taşlarımızı da kazalım. Hemen arkadaşlar, bu da bilmeyenleriniz için bir taktik. Hemen taş, balta yapmam, yani odun tahta, odun kürek, odun devrine geçmeden önce direkt bir kazma yapıp aşağı inip direkt taş devrine geçebilirsiniz. Bu arada sorarsanız 1.17 sürümü geldi biliyorsunuz Minecraft'ta. Bu Education Edition olduğu için bu galiba 1.15 sürümü, biraz eski. Onun kusuruma bakmayın. Bence yeterince taş toplamadık aslında. Biraz daha toplayalım. Oo, demir. Oo, burayı lootlarız. Ama taş devrine geçmenizi öneririm. Demir bulana kadar biraz zorlanabilirsiniz. Yani yorumlarda yazın. Brawl Stars oynayabiliriz. Sonra kafa topu oynayabiliriz. Her türlü oyun oynanır. PES oynarız, FIFA oynarız. Her türlü oyunu açım ben. Şöyle şurayı yapalım. Bu arada canavarlar açık mı? Ben onu görmedim. Bu kadar taş yeterli. Canavarlar açık, evet. Şuradan yukarı çıkalım arkadaşlar.
Tamam, süper. Şimdi şuradan biraz daha çubuk yapalım. Şu kadar yeterli. Taş kılıç, taş kazma, taş balta, taş kürek. Süper. Şunu da atalım şöyle. Tamam, süper. Ay, yine bu ne ya? Devam edelim. Şimdi biraz yemek bulacağım. Etrafta da canavar yok şansımıza. Deyip şuradan Enderman fırlaması yok mu? <clears throat> Şunu öldüreceğim. Süper. Bunlardan deri de çıkar biraz kas. Aa, şurada ben şeyleri unuttum bir dakika arkadaşlar. Bizim az önce yaptığımız maden ne tarafta? O madeni lütfen bulayım. Lütfen kaybetmeyeyim. Burada bir yerde olacak. Ha, şura. Çok güzel. Tamam. Şuradaki demirleri unuttum. Ondan geldim buraya. Beklediğimden fazla demir çıktı. Oha, bu demir çıkıyor. Minecraft'ta bu dünyayı devam ettirmek istiyorum. Sizlerle beraber. Şurada mağara var da direkt maden yapmayacağım. Ben genellikle direkt maden yaparım. Ama bugün önce yemek toplayacağım çünkü daha önce canavarları açtık. Aa, köy mü buldum? Köy. Arkadaşlar vallahi şanslıyız, köy bulduk. Ama lütfen terk edilmiş olma. Abi hayır, terk edilmemiş ol. Yes, terk edilmemiş galiba. Yes. Yes, terk edilmemiş. Evet, loot zamanı. Iron Golem'i de keseceğim ama o işte biraz zor olacak. Şuradan yatak var, yatak alırız. Speedrun oynamıyoruz sonuçta.
Evet. 2'de 0. Burada var bence. Oha, 3'te 0. Aha. Basıyorum. Of, 3'te 4. Güzel. Alalım. Almadık. Peki patatesleri de alalım. Neden almıyorsak? Canavarların açık olduğunu unuttum. Şöyle. <clears throat> Bu zümrütleri de takas edeceğim. Evet. Hala 0 0 0. Bir tane çıktı şu ana kadar. Aha. Oo, bir zümrüt daha. Elma ve 3 tane altın külçesi. Bundan da 6 tane daha ihtiyacımız var. Güzel. Güzel bir köy aslında. Iron Golem nerede? Ona bakacağım. Aa, orada. Selam. Yalnız ben bura büyük köymüş. Burası cidden büyük köy. Sen şimdi... Hayatımda ilk kez bu arada canavarlar açıkken Iron Golem keseceğim. Ondan da biraz korkuyorum. Herhalde bu kadar da vuramıyor diye biliyorum da gitti. Gel lan buraya. Korkutucu bu arada. Cidden korkutucu arkadaşlar. Selam selam selam. Buradan öldürür gibime geliyor. Şöyle yapacağım ben. Tabii vuramıyor, süper. Yes. Kestik. Çok güzel. Çok temiz. Çok temiz. Hayır. Ay pardon pardon pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yalnız ne oluyoruz? Sakin olun lütfen. Şunu alsak mı diye düşünüyorum. Çok saçma olur mu? Çok saçma. Sen ne yapıyorsun dayı? Bu arada acıktık. Biz birazcık. Şuradan patateslerimizi alalım. Patates yeniliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Bu ne ya? Yarım yarım doyuruyor. Havuçları alalım şuradan. Tarlanızı sıra bırakın. Hadi görüşürüz. Sal. Sal. Senden ekmek aldım ama ben bir tane ekmek alacağım birazdan. Hatta bir tane daha alacağım. Süper. Hatta bir tane daha mı alsak? Hayır. Selam.
Şuraya da gidelim. Yatağı da alalım. Gelmişken. Evet, düştük. Kedi. Selam kedi. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar gerçekten çok kötü. Arkadaşlar bu arada videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Öyle onu da söyleyeyim dedim. Videoyu beğendiyseniz yine like atmayı da unutmayın. Yarın PUBG videosu gelecek. Ondan sonraki gün şunu da duyurayım arkadaşlar. Bu arada canavarlar geliyor. Uyuyalım biz şöyle. Uyurken ben söylerim. Evet. Gece olmamış. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar şey söyleyecektim. Videolar şöyle şu aralıklarda gelecek. Pazartesi günü video gelecek. Salı günü gelmeyecek. Salı, aslında pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar video gelecek. Bunu da söyleyeyim. Yani salı ve perşembe günleri video gelmeyecek. Hafta sonları full video geliyor. Pazartesi geliyor. Şuradan şunları alalım. Bunlar işe yarar. Neden bunu alıyorum ki? Bu arada arkadaşlar bende Java Edition da var. Minecraft için onda 1.17 var. Onu da oynayabiliriz. Ama onun için biraz zor olur. Çünkü PlayStation'da. O da biraz beni zorlar. Şunları alalım. Şöyle bir tane fırın yapacağım. Demirimiz var zaten. Ha, şunlardan yapalım. Çok güzel. Çok güzel. Ama yerimiz mi kalmadı? Ne oldu? Of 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 of. Bir sürü ekmek yapabileceğiz. Bu arada odunum kalmamış. Bir tane crafting table'a ihtiyacım var. Şunları alalım hemen. Gelin buraya. Uf, çok acıkıyoruz ya. Bu ne? Kolay modda, normal modda da değil. Bu nasıl bir acıkma? Ay iki tane oldu. Üf, sinirim bozuldu. Ama bizim biraz daha demirimiz var. Çok güzel. Ekmek, ekmek, ekmek.
Ekmek. Yap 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 yap. Süper. Kaç tane ekmek oldu? 51 ekmek. Süper. Şöyle 51 ekmeğimizi de yiyelim. Ekmek çok doyuruyor ya. Ekmeği seviyorum. Şuradan bizim demirlerimiz vardı. Demirleri de pişireceğim. Crafting table'ı buraya koyduk. Helal bize. Koyalım crafting table'a. Şimdi bir tane fırın yapacağım. Fırını yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Fırınımızı şuraya koyalım da bizim kömürümüz yok, değil mi? Kömür yok. Evet. O zaman biz de odun odunla pişiririz. Beyin bedava. Odun. Topla topla topla. Topla ne var? Ne buluyorsun topla. Bu arada arkadaşlar biraz rüzgar var havada. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Bunları şöyle fırına sokalım. Bunları önce dönüştürelim bence hatta. Daha çok olur. Şimdi bunları fırına koyalım. <clears throat> Bir tane demirimizi pişirelim. Pişiriyor. 4 tane demir, 10 tane demirimiz var. 10 tane demirle ne yapabiliriz? Bir tane kılıç yapabiliriz. Bot yapabiliriz. Bir kılıç, bir bot, 6 tane. Kalır 4. 4 taneydi de. Ben bir tane kazmamı, baltamı balta yaparım. Tamam, şunlar pişti mi? Daha var. Bu arada arkadaşlar 1.17 sürümüyle ilgili ben yine bir video çekeceğim. 1.17 ile ilgili genel güncellemelerle ilgili. Şu an ne yapabiliriz? Bakalım birkaç dakika olmuş arkadaşlar. Şöyle uygulamaya girelim. 15 dakika olmuş. İsterseniz videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle Minecraft'ta da dünyamızı kaydedelim. Çıkalım. Önümüzdeki bölümde evi yaparız arkadaşlar. Demirleri yine alırız. Baltamızı, eşyalarımızı kullanırız demirle. Kaydet ve çık yapalım. Şöyle.
Evet. Bitti arkadaşlar videomuz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.